Evet, bu videoyu özellikle kanser hastaları ve yakınları için çekiyorum. Ee, önemli söyleyeceğim şeyler. Onkologlara gittiğinizde e, bu meslektaşlarım genellikle, hepsi değil tabii ki, bir kısmı biliyorlar artık. E, propolis kullanayım mı dediğinizde kullanmayın diyorlar. Halbuki bu arkadaşlar kendi hastaları, ailelerinden birisi kanser olsa, kendileri kanser olsa, eşleri ya da çocukları kanser olsa e, ve propolisle ilgili PubMed'de, yani tıbbi çalışmalardaki makaleleri görseler, kendi hastalarında da, kendilerinde de, eşlerinde de, çocuklarında da mutlaka propolis kullanırlardı. O yüzden bu arkadaşlara gittiğinizde size propolis kullanmayın derlerse onlara bu çalışmaları gösterin. Hocam bir sürü tıbbi çalışma var, inceler misiniz? Yani bu şartlarda yine mi kullanmamamızı öneriyorsunuz derseniz ve gerçekten de insaflı hekimlerse ve incelerlerse kullanın derler. Ee, şöyle söyleyeyim size. Bunlarla ilgili Türkiye'de en sık görülen kanser türleri meme kanseri, prostat kanseri, akciğer kanseri, kalın bağırsak kanseri ve mide kanseri. Bu beş kanser türü özellikle en fazla görülen kanser türleri. Ve bunlarla ilgili e, tıbbi çalışmalar ki bunları siz doktor olmasanız da girmeniz çok kolay. Hepiniz artık bilgisayarları kullanıyorsunuz ya da ailenizde kullananlar var. Google'da e, Google Akademik ya da Scholar yazdığınızda bu çalışmaların depolandığı yere girmiş olursunuz. E, ve burada propolis e, meme kanseri, meme kanserinin İngilizcesini yazacaksınız. E, ya da propolis prostat kanseri, propolis akciğer kanseri, bunların çeviriyle çevirirsiniz. Bunları tarattığınızda ve solda makaleler kısmını tıkladığınızda, e, ama bilgisayardan yapın bunu çünkü e, normal cep telefonundan yaparsanız kaç tane makale olduğunu göremezsiniz. Meme kanserini tarattığınızda propolisle dört bin seksen makaleyle karşılaşacaksınız. Bunlar hep tıbbi çalışmalar, public medicine dediğimiz çalışmalar. Prostat kanserini tıkladığınızda propolis prostat kanseri dediğinizde on bin yüz makaleyle karşılaşacaksınız. Bakın elli yüz makaleden bahsetmiyorum ki elli yüz makale bile olsa bunlar anlamlı demektir. Akciğer kanseri, propolis akciğer kanseri diye tarattığınızda dört bin iki yüz on makaleyle karşılaşacaksınız. E, propolis kalın bağırsak kanseri diye tarattığınızda üç bin üç yüz kırk makaleyle karşılaşacaksınız. Propolis mide kanseri diye tarattığınızda ise bin sekiz yüz makaleyle karşılaşacaksınız. En tehlikeli kanser türleri pankreas kanseri, onları da söyleyeyim, safra yolu kanseri, ölümcül kanserler bunlar genellikle, mide kanseri, özellikle taşlı yüzük benim en korktuğum kanser türlerinden birisidir. Özofagus kanseri, cilt kanseri, akciğer kanseri, Beyin kanseri ki en kötüsü biliyorsunuz glioblastomadır. Testis kanseri, tabi bunların da içerisinde türleri var, agresif türü var gibi. Testis kanseri, sarkomlar ve kolorektal kanserlerdir. Yani kalın bağırsak ve rektum e, kanserleri. Bunlarla ilgili bile tıbbi çalışmalara baktığınızda pankreas kanseriyle ilgili iki bin beş yüz altmış makale görürsünüz. Safra yolu kanserleriyle ilgili iki yüz otuz sekiz makale görürsünüz ki en azı odur. Düşünün, en azı bile iki yüz otuz sekiz tane tıbbi çalışma var iyi geldiğiyle ilgili. Mide kanseriyle ilgili tarattığınızda bin sekiz yüz, özofagus yemek borusu kanseriyle ilgili sekiz yüz yirmi dokuz makale var. Cilt kanseri ki en kötüsü malign melanomadır. beş bin doksan makale var. Akciğer kanseri dört bin iki yüz on, beyin kanseri üç bin yedi yüz altmış makale var ki glioblastoma ile ilgili tarattığınızda bin üç yüz yirmi makale ile karşılaşırsınız. Testis kanserinde yedi yüz otuz makale, sarkomlarda altı yüz on üç makale, kolorektal kanserlerde iki bin iki yüz kırk makale var. Tabii bir de kan kanserleri var. İşte lenfomada bin dört yüz yetmiş makaleyi görürsünüz. Lösemide ise iki bin yüz yetmiş makale propolisin bu kanserlerde iyi geldiği ile ilgili, kullanımı ile ilgili tıbbi makalelerle karşılaşılır. Bu noktada benim size tavsiyem canınızı koruyun. Yani e, propolisi tıbbi tedaviyle birlikte mutlaka devreye sokun. Bu çünkü e, cerrahi yöntemlerde de, e, kemoterapide de, radyoterapide de kullanılabilir ve bunlarla etkileşmez. Kötü etkileşmez, iyi etkileşir ki kemoterapinin yan etkilerini de azaltır. E, bu videomu da yayarsanız sevinirim. Çünkü ne kadar çok kanser hastasına faydamız olursa o kadar iyi. Benim ailemde de kanser hastaları olduğu için bu tür çalışmaları özellikle e, insanları bilinçlendirmek adına yaymaya çalışıyorum. Ne kadar çok insanın e, tıbbi olarak iyi, iyiye gitmesini sağlarsak o kadar iyi bizim için. Bana da dua edin. Ayrıca piyasadaki propolisleri kullanmayın. Çoğunda etken madde yok denecek kadar az. Bazılarında hiç yok. Ee, bazılarında e, belirsiz. E, kalitesi önemli, cinsi önemli, birçok şey önemli. Sıvı propolisleri kullanmayın. Alkolde çözülmüş propolisleri kullanmayın. Arıcılarda oluşan propolisleri, onların verdikleri propolisleri kullanmayın. Neden kullanmayın? Çünkü yüksek dozda kullanmak gerekir. Ee, bunun doktorlarımızın, onkologlarımızın epeyce bir kısmı artık propolisin faydalı olduğunu biliyorlar, kullanılması gerektiğini biliyorlar ve hastalarına tavsiye ediyorlar ama epeyce bir kısmı da yine e, propolisi kullandırmıyorlar, bilmiyorlar. Bilenleri de kaç gram kullanılacağını, ne kadar kullanılacağını bilmiyorlar. E, bu noktada ben, bana her şekilde ulaşabilirsiniz. E, zaten birçok arkadaş artık beni tanıyor. Muayene ücreti almıyorum ve benim kullanıp hastalarımda, ailemde ve hastalarımda sonuç aldığım e, propolis'te e, benim aldığım fiyattan almalarına vesile oluyorum. Elimden gelen yardımı yapıyorum. E, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.